Teyze sen söyle bakalım, yemeği yiyebiliyor muydun sen?
Yiyemiyorum.
Yiyemiyordun. Nasıl yapıyordun?
Konuşması var mıydı o zaman?
Yok. Konuşma gittiydi. Tamamen gittiydi.
Konuşma yoktu.
Tamamen.
Konuşma yoktu.
Beyin cerrahi doktor geldi oradan. Tıbbın dedi, buna dedi yapacağı herhangi bir şey yok dedi ya. Al götür amca sen bunun evine dedi.
Tam çareler tükendi denildiği anda Özdemir ailesi tıbbi bitkiler uzmanı Dr. Hakan Özkul'la tanıştı. Onun tavsiyelerini yerine getirmeye başladılar.
Hortumu bıraktım. Öbür tarafa doğru giderken arkamdan benim Çetin diye seslendi. Çetin diye seslenince birden döndüm ben. Sarıldım ben buna. O bana, ben ona bir görecektim. O an yaşamak gerekti onu.
Dr. Hakan Özkul'un tavsiyeleri sayesinde artık konuşabiliyor,
Konuşman yerinde.
Konuşmam yerinde.
Yemen içmen yerinde.
Yerinde.
kollarını kullanabiliyor,
Kaldır havanım elini. Buyurun.
Bu güç yoktu kendisinde.
Yok.
Çok güzel.
Bu çok daha iyi noktalara gidecek. Bundan hiç şüphemiz yok.